Çiftleri bir araya getiren şey sonra da ayrılığa götüren şey oluyor aslında. Böyle hayran olup bir yin yang, yani böyle bir dengesel bütünlük hissettirdiği, o çok neşeli ben daha sakin gibi bir şey. Bir süre sonra eleştirel taraflarıyla onun yüksekliği karar verip stabilize olamıyor gibi bir eleştiriye, diğerinin sessiz sakinliği de yakınlık kurmakla ilgili ya da enerjisizlikle ilgili yine bir eleştiriye dönmüş oluyor. Aslında kendi baskın modlarımızı, baskın taraflarımızı sergileyeceğimiz ilişkiler de seçiyoruz. Çünkü sahne bir tanesi, hani baskın karakterli kişi sahnede oluyor ama diğeri de izleyici oluyor. Onun bir izleyiciye ihtiyacı oluyor. Güzel bir uyum sağlanmış oluyor ama sonra diğeri sadece sahnede olmaktan sıkılıyor, yoruluyor ya da diğeri de izleyici olmaktan sıkılıyor, yoruluyor. Yani böyle başlangıçta bizi bir araya getiren baskın taraflarımız var ama sonra birlikte değişim, dönüşümü başarınca bu herhalde daha uzun soluklu bir ilişkiye dönüyor.